Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere benden çok istediğiniz bir video ile karşınızdayım. Yeni başlayanlar için bir makyaj videosu çektim ama videoya geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi, oradan destek olmayı ve bu videoya bir like, bir yorum atmayı lütfen unutmayın. Ben videoda makyajıma göz çevresi kremiyle başladım ama ön hazırlık yapmak gerçekten çok önemli. O yüzden işe cildinizi temizleyerek başlayın. Yani cildinizi hafif bir temizleyici ile yıkayın ya da cildinizde kalan kirleri tonik ile silerek temizleyin. Ardından hafif bir nemlendirici sürün. Ben göz çevresi kremi de geçmiştim ayrıyeten. Yani bu size kalmış bir şey. <laughs> Unutmadım. Geçenlerde unutmuştum. Güneş kremi de geçtim. Güneş kremi geçtikten sonra dediğim gibi nemlendiricinizi geçin. Çok zor bir kelime. <laughs> Nedense söyleyemiyorum. Her neyse. Bu adım cildinizin gün içerisinde aşırı yağlanmasını engelleyecek ve cildinizdeki kuru yerlerin nemlenmesini sağlayacak. Cildinizin yağlı olduğunu biliyorsanız nemlendirici sürme adımını asla atlamayın. Onun yerine cildinizin hızlıca emeceği jel bazlı bir nemlendirici deneyin mutlaka. Fondötene geçmeden önce cildinizin bu ürünü emmesini bekleyin. Bu ürünü dedim çünkü nemlendirici <laughs> söyleyemiyorum. Bilmiyorum. Her neyse 5 dakika falan beklemeniz yeterli olacaktır. Ardından cildinize hafif renkli bir nemlendirici ya da ince yapılı bir fondöten sürebilirsiniz. Ağır bir fondötene geçebilirsiniz. Hiç fark etmiyor, sizin zevkinize kalmış. Fondöteni parmaklarınızı kullanarak ya da herhangi bir fırça yardımıyla ya da direkt böyle fondötenle birlikte, ben genelde öyle yapıyorum. Şişe ile birlikte, öyle söyleyeyim, şişesiyle birlikte alnınıza, yanaklarınıza, burnunuza ve çenenize benek benek sürebilirsiniz. Önemli olan cilt tonunuza uygun bir fondöten seçmeniz. Ben fondötenimi genelde fırça ile dağıtıyorum ama videoda gösterdiğim gibi sünger ile de yapabilirsiniz. Hemen ardından gözlerimizin altına biraz kapatıcı geçiyoruz. Ya da burnunuzun kenarları falan, orada da koyuluklar varsa ya da belirli yerlerde sivilce izleriniz falan varsa kapatıcıyı geçebilirsiniz. Ben genelde kapatıcımı sünger ile dağıtıyorum ama fırçayla da yapabilirsiniz aynı işlemi. O yüzden videoda bunu da göstermek istedim sizlere. Kapatıcının doğal cilt tonunuzdan asla bir tondan daha fazla açık olmaması gerekiyor. Genelde bu söyleniliyor. Ama cilt tonunuza en yakın olan kapatıcıyı siz bulmaya çalışın ve gerekirse daha açık olanını tercih edin.
Kapatıcınızı mutlaka şeffaf bir pudra ile sabitleyin. Eğer benim gibi fırçayla geçiyorsanız pudrayı mutlaka uygulamadan önce fırçayı hafifçe vurarak pudranın fazlasını alın. Yeni başlayanlar için kaş doldurmak çok zor görünebilir ya da çok zorlanıyor olabilirsiniz ama çok basit bir şey aslında. İlk kaşlarınızı tarıyorsunuz, seyrek olan yerlerini buluyorsunuz ve kalemi çok bastırmadan minik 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 seyrek olan yerlerini doldurup tekrardan tarıyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Aynı işlemi diğer kaşıma da yapıyorum. Taşırdıysanız hiç sorun değil. Kapatıcıyı alıp tekrardan şöyle sivri bir fırça yardımıyla kaşımın altından geçiyorum ve bunu dağıtıyorum. Kaşlarımın olduğu gibi durması için de Benefit'in kaş sabitleme jeli ile kaşımı yukarıya tarayıp sabitliyorum. Ve geldik cilt makyajının en eğlenceli kısmına. O da kontür kısmı. Ben bugün bu makyaj için bir krem stick kontür ürünü kullanmak istedim. Bence bu tarz ürünler yeni başlayanlar için daha uygun olan ürünler. Çünkü hızlı bir şekilde dağıtabiliyorsunuz ve uygulaması falan da daha kolay oluyor. Ardından bir fondöten fırçası ile bu ürünü dağıtmak istedim. Nerelere geçtim? Alnıma doğru, elmacık kemiklerime, çeneme doğru ve burnuma kontür yaptım. Benim gibi çok böyle fazla fazla sürmenize de gerek yok. Aslında sadece elmacık kemiklerinizin altına geçerseniz zaten yani yeni başlayan biri için gayet yeterli olacaktır. Görüyorsunuz zaten bu kontür işlemiyle yüz hatlarım daha da belirginleşti. Bu da çok hoşuma gitti tabii ki de. Ve yanaklara renk vermeye geldik. Elmacık kemiklerimize allık sürüyoruz. Bunu yaparken gülümserseniz eğer elmacık kemiklerinizin yerini net bir şekilde görebilirsiniz. Allığı elmacık kemiklerinizden şakaklarınıza yukarıya doğru sürün. Doğal bir ışıltı için kaynaştırması daha kolay olan krem allıkları deneyebilirsiniz. Toz allığı tercih ederseniz kabarık ama sık bir fırça kullanın. Mutlaka kenarlarını harmanlamak için azıcık şeffaf pudra sürebilirsiniz bu arada.
Yüzük parmağımla biraz krem highlighter aldım. Bunu da elmacık kemiklerimin üzerine geçiyorum. Asla böyle direkt ürünü cildinize geçmeyin. Aksi takdirde geçtiğiniz ürünleri dağıtabilirsiniz. Çok kötü bir görüntü ortaya çıkar. Bu şekilde daha güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Burnumun ucuna biraz aydınlatıcı geçmek istedim. Bu kadar. Günlük bir göz makyajı için iki tane far yeterli olacaktır. O yüzden benim gibi bir sürü far paleti almak zorunda değilsiniz asla. Farı geçmeden önce mutlaka, yani fırça kullanıyorsanız eğer, parmağınızla yapmıyorsanız bunu, far kutusunun yan tarafına hafifçe vurarak fırçanızdaki farın fazlasını atın. Yuvarlak uçlu bir far fırçası yardımıyla hızlı ve küçük darbelerle göz kapağıma farımı geçiyorum. Yukarıya, yani kaş kemiğine doğru da dağıtıyorum. Ben aynı şekilde alt kirpik diplerime de geçiyorum farımı. Bu şekilde rengi de eşitlemiş oluyorum. Katlanma bölgesine daha bir derinlik katabilmek için daha koyu tonlarda, yine sıcak tonlarda aslında bir kahve aldım ve bunu katlanma bölgesine geçiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, yapacağınız gölge kirpik çizginizdeki içteki, yani kapak kıvrımının birazcık ötesine uzanmalı. Oradan da yukarıya kemiğe doğru hafifleyerek gitmeli. Ben farklı bir fırça aldım. Çünkü orayı daha bir hafifletmek istedim. Yani fazlalıkları almak istedim. O yüzden güzelce dağıtıyorum şimdi. Son olaraktan da göz pınarlarıma ve kaşımın altına biraz aydınlatıcı geçtim. Bakışları daha fresh gösterebilmek için. Kirpiklerimizi kıvırıyoruz. Kirpik kıvırıcıyı üst kirpiklerinizin dibine, yani göz kapağınıza yerleştirip 5 saniye bastırmanız yeterli olacaktır. Bunu yaptıktan sonra maskara sürün. Maskarayı fırçanın ucu gözünüze, yani gözünüzün dış kenarına yönelecek şekilde alt ve üst kirpiklerinize sürün. Bu görünüş için bir kat sürmeniz yeterli olacaktır. Bendeki şu an bir kat. Dudaklara da tabii ki de biraz renk katmak istedim. O yüzden Charlotte Tilbury'nin Iconic Nude renginde olan dudak kalemiyle ilk dudaklarımı çerçeveliyorum ve çok minik de içine dolduruyorum aynı dudak kalemiyle ve son olaraktan da MAC Fix Plus ile, yani bir makyaj sabitleme spreyi ile yaptığımız makyajı sabitliyoruz.
Biraz bekliyoruz bunu. Cildimiz güzelce bir emiyor ve yaptığımız makyaj işte voila. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bu kanalda yeniyseniz bu videoya bir like, bir yorum atmayı lütfen unutmayın. Görmek istediğiniz videolar varsa yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Seve seve onları da çekmeye çalışırım. Evet, çok eğlendiğim bir video oldu. Umarım siz de sevmişsinizdir. Beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.